Milletimiz güzel, Türkiye de çok güzel.
Maşallah.
Ama sistem laik olması lazım, laik. Yani buna çok özen gösterilmesi lazım. Her inançtan insan olarak dini yorumlayıp benim inandığım gibi inan dersen mahvedersin.
Evet.
Çok yanlış olur. Tayyip Hocam çok dikkat ediyor laikliğe. Ama benim nacizane tavsiyem, her fikre, her inancına alabildiğine sevgi dolu bir Mehdiyet ruhu. Çünkü bak Mehdiyet'te namazı şöyle kılın, orucu böyle tutundan bir bahis yok hadislerde.
Evet.
Adalet ama mükemmel bir adalet, mükemmel bir sosyal adalet, eşitlik, ekonomik ferahlık, hürriyet ama alabildiğine hürriyet, müthiş bir güvenlik, muazzam bir sevgi, muazzam bir sanat anlayışı, muazzam bir coşku. İstediği gibi kılsın namazını. İster başını örtsün, ister dekolte giyinsin. Sırf başörtülerin iktidarı görüntüsü çok yanlış olur. Sırf dekolte olan insanların, hanımların iktidarı da çok yanlış olur. İsteyen istediği gibi nasıl istiyorsa öyle yaşasın.
Evet.
Ne internete karışılsın, ne Facebook'a karışılsın, ne Skype'a karışılsın, ne insanların dini inancına karışılsın, ne fikrine karışılsın. Herkes özgür olsun. Ya kardeşim, din böyle bir ortamda çok rahat gelişir. Gider komünist o zaman isterse gider namazını kılar. Baskı yaptın mı insanın gururu alt üst olur. İçmeyecek adam içki içirtirsin. Namaz kılacak adam namazdan kaçırırsın. Olmadık işler olur. Yani baskı insanın dengesini bozar. Mesela bakıyorum hanımlar, o tek başına ayakta duran hanımlar, genellikle başı açık hanımlar. Çok nadir başı kapalı hanımlar var. Ya çekiniyor yani, benim başımı zorla örttürürlerse veyahut mahalle baskısını örtersem, o kardeşimiz öyle gezmek istiyor. Ya çekindiği için, korktuğu için örttüğünü düşün. Meydana gelecek nefreti bir düşün ya.
Tabii, evet hocam.
Meydana gelecek öfkeyi bir düşün. Nasıl rahatsız olur ya?
Tabii ki. Tabii.
Her gezdiği an içinde öfke olacaktır. Ne gerek var ya? Rahat olsun insan. İsteyen plaja girsin. İsteyen çarşafla gezsin. Muazzam bir özgürlük ortamı olsun. Darwinizm, materyalizmi anlatsın devlet ama cevabını da anlattırsın. O öyle bir özgürlük olsun. En hayati konu bu. Darwinizm, materyalizm alabildiğini anlatılsın. Daha fazla anlatılsın. Fakat cevabı da verilsin.